Kimyasal değen yer burası.
Şöyle de yapabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar bu şekilde.
Fırçalama da yapabilirsiniz.
Başlayalım. Şimdi makineyle yıkayacağız. Tamam, başla başla. Aşağıya doğru. Bu şekilde yağlı zeminlerimiz var. Birazcık duracak. Şimdi makineyle deneyeceğiz. Püskürtme makinesiyle deneyeceğiz. Yani o öyle çıkartmaz abi. Ahmet Bey. Öyle çıkartmaz abi.
Çalıştırma çalışmaz abi.
He? He tabii ki. Bir dakika bekle. Şimdi tazikli Ercan'ım o çok sert vurur ama. Ercan Bey. Arkadaş şey yapsın. Tamam.
Kimyasalın
Devam et lütfen. Buralara kimyasal değmedi. Bu orta alana değmişler. Tamam, anlaşıldı. Tamam. Bu kimyasal değen yer burası.
Şöyle de yapabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar bu şekilde.
Fırçalama da yapabilirsiniz.